Evet, büyük gün geldi arkadaşlar. Şimdi bugün Melike'ye harika bir kışkırtma yapacağım. Harika bir şaka yapacağım. Ve mükemmel bir video çekeceğim. Ama öncelikle Melike parkta sallanıyor. Oraya gitmek gerekiyor. Bakalım nasıl bir tepkiyle karşılaşacağım arkadaşlar. Önce kötü, kötü bir tepkiyle karşılaşacağıma eminim. Ama sonrasında güzel bir tepkiyle karşılaşacağıma da eminim. Durun bakalım ne yapacak. Melike yok. Aha, Melike yok arkadaşlar. Hah, geliyor. Bak tipe bak tipe.
Başladın mı?
Başladım.
Başladım.
Evet arkadaşlar, bugün Melike ile beraber vlog çekmeye çıkıyoruz. Evet, anlat kızım, başlat. Ne yapıyoruz?
<laughs> Arkadaşlar bugün ne? Baba bir olmadı. Şey yapak mı tekrar?
Ne yapak?
Tamam sen durdurma. Keser atarsın burayı, tamam?
Tamam. Heh.
Hadi peki. Bunu şey yapmıyorum.
Heh.
Hadi peki.
Evet, beyni yandı çünkü.
<laughs> Beynim yandı ve bırakmadın ki evden çıkayım.
Evet. Heh.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün...
Kızım sen ne yaşıyorsun?
Ha, ne?
Ben sana böyle mi vlog çekeceğiz dedim?
Böyle dedim. Hep böyle yapıyorum.
Ha, böyle giriş yap demedim ben. Normal giriş yap diyorum sana.
Hep böyle yapıyorum ya.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. De babam bugün baba kız vlog çekecekmişiz falan filan dedi.
İyi peki tamam. <laughs> Bugün bir gerginiz. Tamam. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün babamla birlikte bir baba kız vlog çekiyoruz. Vallahi hemen evden çıktığımız bir şekilde nereye gideceğimizi falan hiç bilmiyorum. Nereye gidiyoruz baba?
Bugün bir AVM'ye gideceğiz arkadaşlar. AVM'nin orada vlog çekeceğiz.
Heh, tamamdır.
Hazırsak gidelim bence. Ne dersin?
Tamam hadi gidelim o zaman.
Evet, baba kız harika bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Gidelim.
Hadi gidelim.
İyi, hadi gidelim. Telefonu bıraksana kızım.
Tamam baba videoyu başta bırakacağım.
Başladım farz et yani. Ne, bırak onu.
Tamam. Neyi ayarlıyorsun babayla sen?
Neyse dur, giderken ayarlarız onu.
İyi tamam. Bak buraya da koyabilirsin. Burası da güzel. Şuraya direkt koyar. Ben tutayım istiyorsan.
Ve böyle iyi.
İyi tamam.
Şöyle her şeyi. Kızım telefonu bırakmıyorsun elinden ya.
Baba biz ne çekeceğiz? Bana hiçbir şey söylemedin ki ya.
Ya telefonla oynuyorsun, hiçbir şey sormuyorsun ki bana.
Baba demiyorsun ki bak. Ayrıca biz hangi AVM'ye gidiyoruz? Burada AVM yok ki.
Ya dedim ya, baba kız bir vlog'a gideceğiz şimdi.
Hangi AVM'ye gideceğiz?
Baba kız yoldayız işte. O öyle bir sohbet muhabbet edeceğiz.
Bak onu anladım da biz AVM'ye gidip ne yapacağız? Alışveriş mi yapacağız? Başka bir şey mi yapacağız? Anlamıyorum ki.
AVM
Ha.
büyük bir AVM'ye gideceğiz. Yani büyük bir AVM'de çekeriz. Öyle düşünüyorum.
Tamam.
Kızım telefonu bırak, attıracaksın telefonu bak.
Benim telefonu atacaksın.
Evet.
Attırmam valla. Dokundurtmam ben biliyorsun telefonumu. Seviyorum.
Melike, benim huyumu biliyorsun.
Tam hangi AVM'ye gidiyorduk?
Bak ben atarım dedim mi atarım.
Telefonumu.
Evet.
Baba atamazsın bu arada telefonumu.
Bak.
Ciddiyim atamazsın.
Bak bu camı açarım. Bak. Bak camı açtım bak.
Kışkırtma falan mı yapıyorsun?
Yok kızım ne kışkırtması?
Atamazsın bak, atmazsın biliyorum.
Yok ama bak bu camı açtım. Atarım.
Atmayacağını biliyorum bu arada.
Ama atarım da yani.
Hayır atamazsın.
Bak atarım dedim. Bak arabayı durdururum.
Atamazsın.
Bak inat etme, tam çekiyorum üstüne de atarım.
Baba atamazsın. Al at.
Bak atarım.
Atamazsın. Al at.
Bak atarım.
Atmayacağını biliyorum.
Atarım diyorum bak.
At hadi.
Giderken bile atarım bak al.
Baba atamazsın ver.
Kızım atarım.
Baba atamazsın diyorsam atamazsın.
Atarım bak Melike, bak beni zorlama. Atarım
Baba telefonumu atmayacağını biliyorum ben.
Kızım atarım dedim mi atarım bak.
Baba atamazsın de.
Bak arabada gidiyorum bak.
At telefonumu, tamam hadi at. At telefonumu, atamayacağını biliyorum.
Bak bak atıyorum.
Baba atmayacağını çok iyi biliyorum.
Bak atıyorum.
Atamazsın telefonumu.
Bak atıyorum dedim ve attım telefonu.
Sen şaka mısın?
Ben sana telefonu attım.
Baba ya durdur arabayı ya.
Ben sana attım dedim. Aynada görünüyor mu?
Baba durdur Arabayı durdur arabayı. Telefon arkada kaldı ya. Kapat şu kamerayı. Arkada kaldı telefon. Baba durdur şu arabayı ya.
<laughs> Ben sana atarım demedim mi?
Komik mi bu yaptığın? Telefon gitti. Açıkta açıkta ya biri bulsa telefonu, aç baba ya.
Kızım dur arabadan inme, ben durmadan inme.
Ya baba dur.
Ben sana atarım demedim mi?
Ya
Dur bir dakika bekle, beraber gidip bakalım. Dur ben atarım.
dön arkaya bakalım ya.
Ben inatlaşma. Benim huyumu çok iyi biliyorsun.
Baba nereye gidiyorsun? Arkaya gideceksin.
Döneceğim şuradan döneceğim. Bekle, panik yapma. Şu çöp arabasının olduğu yer değil miydi?
Baba biraz hızlı ya. Hayır birazcık daha ileri.
Kızım burada attım işte ben tam.
Burada atmadım baba, şu kenarda attın diye hatırlıyorum ya. Nerede? Tam dur şurada bir bakacağım.
Sorsana, git bir sor bakayım şunlar. Telefon falan buldunuz mu ne? Dur dur dur.
Tamam dur.
Dur. Adamlar arkama gelecekler. Çöp dökecekler. Çöp alacaklar.
Tamam baba dur şurada. Ay sen de cidden telefonu atıyorsun yere ama yapılır mı bu ya?
Git sor bakayım orada.
Adama niye sorayım, yerde telefon mu buldunuz diyeyim.
Ama bak biz attıktan sonra çöpçüler vardı ha.
Adam da sanki günün her günü telefon buluyor baba.
Nereye düştük? Şuraya değil mi? Şuraya biz şuradan geçiyorduk tam.
Baba bak sen nereye attın? Oraya mı attın, buraya mı attın? Ne tarafa attın?
Ben şu yoldan geliyordum. Şimdi geri döndüm. Şu an ben karşı yoldayım. Bak o çöp toplayan arkadaşlar var ya, onlar da gittiler oraya. Oradan geldiler.
Dur bakayım.
Vallahi gitmiştir o telefon. Yemin ederim hiçbir şey yapmasa köpek... Sen beni hala çekiyor musun baba? Çekme, istemiyorum ya.
Kızım niye çekmiyorum? Her şeye şahit olsunlar. Atarım dedim, sen atamazsın dedin.
Sen bana var ya kesin kışkırtma yapıyorsun bak. Ben de Melike'ysem kesin bir çekme beni, istemiyorum baba.
Bir şey söyleyeceğim. Sen atamazsın dedi mi demedin mi?
İstemiyorum, çekme, kapat. Sen bana kışkırtma yapıyorsun değil mi?
Ya hayır, niye kışkırtma yapıyorsun? Telefonu sen beni kışkırttın.
Beni niye çekiyorsun o zaman?
Ben sana dedim ki baba kız bir vlog çekeceğiz dedim.
Milyarlık telefonu yere attın ya. Milyarlık telefonu.
Biz baba kız bir vlog ne?
Milyarlık telefonu yere attın, sen farkında mısın? Bak insanlar geçiyor ya aldılarsa?
Tamam. Tamam abi, bir sürü insan geçti. Bak telefonu bulamıyoruz. Bak şurada. Şurada değil mi işte bu çöp bidonunun olduğu yerde atmadım mı ben? Bak hatta o köpek hala orada duruyor bak.
Ya baba
Sana kışkırtma yapsan ne olacak?
bir daraltı geldi bana var ya, daraltı geldi baba ya.
Kışkırtmayı sen bana yapıyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Bana diyorsun ki atamazsın atamazsın. Benim huyumu bilmiyor musun? Benim hiç geri vites yaptığımı gördün mü?
Baba ben sana her atamazsın yapamazsın dedim, sen yapıyor musun?
Yaparım tabii.
Hayır yapmıyorsun. Bugün bir şeyin var bana, kesin kışkırtma yapıyorsun, çekme beni, istemiyorum.
Kızım telefonumu tutma bak.
Bunun şakası olmaz ya.
Kışkırtma falan yapmıyorum ben sana.
Milyarlık telefonu dışarı attım baba, dur dur bir bakacağım. İndir beni. Öf ya, sen de in, sen de arayacaksın. Sen attın benim telefonumu.
Köpekler var zaten, dikkat et.
Bir şey olmaz.
Kızım yola attım ben. Yola köpek.
Dur baba nereye attın bakamadım ya.
Benim solumda. Telefon benim solumda.
Lan buraya, bu tarafa attın değil mi?
Tamam, arabalara dikkat et. Şu her taraftan araba geçiyor. Zaten Melike yol bomboş. Olsa gör, almışlar işte telefonu. Almışlar telefon. Bin arabaya.
Ne almışlar ya? Sen atıyorsun benim telefonumu.
Kızım telefonu Melike bak güneşten göremiyorum.
Ney?
Telefonu almasalar burada şimdiye kadar çoktan görünürdü. Baksana. Şu kadarcık yol. Kaç kişi geçti? Kaç tane araba geçti? Kaç tane insan geçti? Bana dedim ki benim üzerime gelme.
Sana da inanamıyorum ya.
Benim üzerime gelme.
Gerçekten inanamıyorum baba. Milyarlık ara telefonu attın. Atamazsın dediğim için attın.
Bunlar da egzoz yaptıracaklarına susturucu taksınlar ya. Of ne biçim ses. Sinirlendim şimdi ha.
Konuşmayacağım seninle, eve götür beni. Ben biliyorum abi, sen bana kışkırtma yapıyorsun. Sen bana kışkırtma yapmasan çekmezsin.
Melike gider telefonu alırız şimdi bir tane.
Milyarlık telefonu atmazsın.
Yeni telefon alırım ben sana.
Ya bak çekme ama, gerçekten çekme, burama kadar geliyorum ama ya. Ya bak telefonu bıraktım.
Sakin ol. Sakin, ben senin babanım. Bana karşı öyle konuşamazsın.
Baba bak anlıyorum da ben sana diyorum ki atma.
Hı.
Bak at dediysen bile sen git de milyar telefonu atmazsın. Sen bana kışkırtma yapıyorsun.
Atamazsın dedin mi?
Ama biliyorum olan benim telefonum oldu. Benim telefonum gitti.
Atamazsın dedin mi? Atamazsın dedin mi? Bu arada
Dedim. Ama ben sana her atamazsın dedim de sen de gidip başka bir şeyler etrafa atmıyorsun. Yıkıp dökmüyorsun. Al, olan benim telefonlarımı aldı.
ben sana yeni telefon alırım.
Ya bak olay telefonla değil, ben telefon falan istemiyorum senden.
He.
Ya elinde sonunda bana telefon alacaksın zaten. Telefonsuz bırakmazsın beni.
Tamam ne derdini attıysam gider babalar gibi alırım yani.
Ya babacığım bak benim içerisinde fotoğraflarım var, numaralarım var. Hiç bütün arkadaşlarımın numarasını ben ezbere bilmiyorum. Her şeyimi unuttum ya. Konuşmalarım var, fotoğraflarım, anılarım var. Her şeyim gitti içinden. Sim kartım da gitti. Ne yapacağız şimdi?
Tamam ben şimdi giderim AVM'de alırım. Bırak vlog çekmeyiz.
İstemiyorum ben şimdi baba. Gerçekten istemiyorum ya. Abi atamazsın dedim diye milyarlık telefonu attın dışarı ki biliyorum da kışkırtma yapıyorsun. Adım gibi eminim. Annem duyunca ne diyecek acaba? Tek bir video için kızın telefonunu dışarı attın.
Arkadaşlar telefonu bulan kişi kimse videoyu izlediğinde bize getirirse 20 bin lira ödül veriyorum. Haberiniz olsun.
Ya baba kimse gelip de bize telefonu getirmez ya.
Telefon 15-13 bin lira, ben 20 bin lira vereceğim. Aynı şekilde getirirse, izleyen olursa.
Ya umarım o telefon açıkken orada kalmamıştır baba. Dua et bütün hesaplarımız, şifrelerimiz, YouTube hesaplarımız, her şeyimiz o telefonun içerisindeydi.
Üstünde kılıf mılıf vardı o üst.
Kesin her şeyimize gitti.
Ben şimdi hepsinden çıkış yapıp yeni şifreler oluşturup yeni hesaplar oluşturacağım.
Yeni hesap mı?
Yani yeni şey oluşturacağım. Şifreler oluşturacağım.
Ya bunları yapmaya gerek var mıydı sence?
Bana bir daha sakın yapamazsın, atamazsın, edemezsin deme.
Diyeceğim baba. Bütün bilgisayar malzeme hepsini çöpe atacağım. Eve gördüğünde bir bakacaksın ki hiçbir şey yok. O iMac'lerin, o 2-3 tane tabletlerin hepsi gidecek. Bütün Nike tişörtlerini de çok sevdiğin için hepsini yakacağım.
Nike tişörtlerime dokunursan senin odanı yerle bir ederim.
Hayır. Koleksiyon yapıyorsun bildiğin, çok seviyorsun. Ben de onları yakacağım. Şimdi gideceğiz, bana telefon alacağız baba.
Tamam sen şimdi ne?
Bana telefon alacağız gidip.
Bak inat edersen
Çekme beni artık ya. İstemiyorum.
bayağı yorulduk arkadaşlar. Melike iki şişe su bitirdi. Gezdi gezdi. Saçları bile topladı yani. O derecede bayağı bir dolaştı.
Hava karardı.
Hava karardı. Aradık bulamadık. Telefon gitti. Buna eminim artık.
Ben konuşmuyorum baba seninle valla. Hem telefonumu atıyorsun hem de çekiyorsun.
Bu arada araba arıza yaptı arkadaşlar. Bakın gördünüz mü?
Şuradan.
Evet, motor kaputu açık. Şimdi kaputu açtım ben. Bakın yan tarafta da arıza ışığı var. Bak şu sarı olan arkadaşlar arıza ışığı. Araba da arıza yaptı tam zamanında yani.
Ne yapacağız şimdi?
Ben şimdi
Telefon da yok. Ne yapacağım ben?
kaputu açtım. Sen git, duman çıkıyorsa evet git.
Ben mi? Baba ben arabadan anlamıyorum ki hiç.
Yok duman falan çıkıyorsa bana söyle, ben geleceğim. Yoksa gelmeyeceğim. Boşa beni çıkarma.
Tam sadece duman. Ama anlamam ki ben, bak duman görürsem söylerim başka.
Tamam hadi. Ben kaputu açıyorum burada. Açık zaten de bir daha açtım.
Ben niye yapıyorum anlamıyorum.
Ha. Git bir bak bakayım. Bir bak bakalım. Çok dokunma. Duman çıkmıyorsa gel. Aha buldu. Aa, iPhone sıkışmış arasına.
Sen bana iPhone 13 Pro Max mi aldın?
Melike motora iPhone sıkışmış. Telefon sıkışmış.
Baba ciddi misin? Sırf bunu almak için telefonumu mu attın?
Evet kızım. Yani onu kullanmak için öyle bir telefon olmaması gerekiyor zaten.
Baba anladım da bak.
Cidden bana bunu mu layık gördün? Bak yüksek telefon çok iyi tamam da benim onda bir sürü anım vardı, numaram vardı, her şeyim gitti.
Kızım 13 Pro Max.
Ben şimdi sevineyim mi üzüleyim mi? Ne yapayım ben şimdi?
Kızım elindeki telefonla hepsini tekrar çekersin. Tekrar numaraları alırız ki.
Baba anladım da ya bunun yerine başka bir şekilde verebilirdin.
iCloud'unu girdiğin zaman yani şeyini girdin mi
Telefon atmana gerek yoktu beni yani. Ben yüksek telefon ya istiyorum tamam güzel de gerek yoktu yani bunun için.
çok hoşuna gitti de demiyorsun değil mi bir şey? Çok mutlu oldun.
Ya bak hoşuma gitti de telefonumu atmana gerek yoktu.
İlk defa böyle bir şeye sevinmedim biliyor musun?
Baba benim şeyim yüksek telefonda değil, alırsın biliyorum seni ama atmana gerek yoktu yani.
O telefon beğendiremiyoruz. Telefon beğendiremiyoruz sana ya.
<laughs> Baba bak sen beni vallahi anlamıyorsun. Ben diyorum ki ben telefonu çok beğendim. Teşekkürler ama atmana gerek yoktu. Gitti benim telefonum. Hesaplarım, numaralarım, anılarım.
Bu bir kışkırtma mıymış peki? Değilmiş değil mi? Ay değil.
Kışkırtmaymış hayır, kışkırtma.
Ha.
Kışkırtma baba, madem bana bunu alıyorsun niye telefonu atıyorsun dışarı? Tamam baba eve gidelim, ben üşüdüm.
Hayır kızım. Onunla giden gitsin ne? Gidenle...
Bir saniye.
Ne oldu?
Bir saniye. Telefonum gitmemiş.
Nasıl gitmez? Attım ben, fırlattım.
Yo açık gitmemiş. Rüzgardan mı girdi acaba böyle?
Arka cam açıktı, acaba rüzgar mı attı onu oraya sence?
Baba yok. Ne gülüyor?
Rüzgar mı attı sence arka tarafa onu?
Hayır.
Allah Allah, şöyle bir şey oldu diye hatırlıyorum bak.
Baba dalga mı geçiyorsun benimle sen?
Yok sanki bak ben telefonu sanki böyle tuttum, tamam mı? Bir dakika.
Aman dikkat et.
Ver bana onu. Sanki ben telefonu tuttum. Dur şu arkadaşlar geçsin. Sana bir şey göstereceğim.
Hey.
Sanki ben telefonu tuttum, tamam mı?
He.
Şöyle yaptım. Şöyle yaparken sanki şu camdan böyle içeri düştü telefon, elimden gitti gibi oldu.
Baba dalga geçme benimle ya. Dalga geçme benimle. Kışkırtma yaptın bana değil mi? Ya. O yerim ya. O yerim.
Onu bırakır mısın? Onu kendime o zaman.
Vermem vallahi.
Hayır, hayır.
Vallahi vermem.
Ya bir telefonu düşürdüm diye attım diye bana neler yaptım.
Bak bu.
Bir telefon kadar değerim yokmuş.
Baba bak ben sana asla saygısızlık yapmadım. Hiçbir şey de demedim. Dedim ki bana bunu like nasıl görüyorsun?
Sen kimseye saygısızlık yapmazsın.
Hani dedim. Çünkü atmayacağını biliyorum. Hani bunu alacaksan bunu niye atıyorsun dedim sadece.
Tamam artık o telefonu bana verebilirsin.
Aa, açacağım ya.
Küçüğünü bana ver bari. Küçüğü bana ver.
He, küçüğü de vermem.
<laughs> Hadi, hadi evet arkadaşlar.
Yok.
Melike'ye 13 Pro Max aldım.
<laughs> Açıyorum.
Hayır açma açma, sonra açarız.
Açayım mı? Ha tamam sonra mı açayım?
Evet.
Tamam.
13 Pro Max aldım arkadaşlar. Onun da açılışını size kısaca bir gösterelim.
Tamamdır.
Ondan sonra videoya veda edelim.
Ama şoka girdim ya.
Ama çok süper bir şaka mı, kışkırtma mı, hediye mi, bu ne oldu ben de anlamadım ama bir şeyler oldu yani.
Ben de anlamadım ya. Ben şoka girdim ama böyle atınca falan. Hadi gidelim ya. Açalım, çok heyecanlıyım.
İyi hadi bakalım.
Ben bunu istemiyorum.
<laughs> Ben vallahi bunu istemiyorum.
Şaka yapıyorsun. Hakikaten önemli bir konu. Niye istemiyorsun?
Ya bak niye biliyor musun? Şimdi bak bu çok daha zarif.
Ciddi ciddi istemiyorsun.
Vallahi istemiyorum. Bak niye biliyor musun?
Hı.
Bu çok büyük.
He.
Çünkü birkaç tane arkadaşında da vardı. Böyle mesela eline alıyorsun ya şöyle geliyor. İki elime tutmak zorundayım.
Evet.
Hani bu çok daha güzel. Ayrıca ben 13 Pro Max istemiyordum ki.
Ne istiyordun?
13 Pro istiyordum ben. O çok daha güzel böyle zarif.
E kızım sen bana demedin mi baba ben 13 Pro Max ya da 13 Pro istiyorum diye.
Bak sen yanlış anlamasın. Ben öyle istemiyorum. Ben dedim ki iPhone 13 Pro al dedim bana. Çok daha güzel.
Melike hadi şunun açılışını yapalım arkadaşlara. Sonra bakarız ne yapacağımıza.
Bak ben tam şöyle yaparım. Sen bana verirsin.
Tamam.
Ben bunu kullanırım. Eğer beğenmezsem sana veririm, sen kullanırsın.
Tamam kızım aç şunu Allah aşkına. Evet arkadaşlar kutunun açılışını yapıyoruz.
Açıyorum. Ama teşekkürler aldığın için ya. Düşünüp almışsın en azından.
Rica ederim. Evet öncelikle şurada bir cırcıtı var. 0 0 olduğuna dair.
Aynen. Şöyle açıyorum.
Evet açarken hani bir ses vardır ya, konuşmayalım da o sesi duyalım.
Heh tamam. Şimdi bakın. iPhone 13 Pro Max'in düşüş sesi. Bak.
<laughs>
<laughs> Bak çok güzel.
Evet.
Çok hoş duruyor. Çok cix duruyor ama çok büyük. Elime çok büyük gelir.
Al bakayım nasıl bakayım. Bakın arkadaşlar nasıl?
Bak görüyor musun? İki elime tutmam gerekiyor. Çok büyük, ben tutamam bunu.
Evet şimdi o önündeki o ince kabı söküyoruz. Bakın dur.
Şimdi hazır mısınız bakın.
Sessiz ol. Oh. <laughs> Her zamanki o sökümür sesi. Başka jelatin var mı?
Çok güzel. Başka jelatin yok.
Evet arkadaşlar bakalım kutunun içerisinde ne var? Bir tane şarj kablosu çıkıyor. Adaptör zaten elimizde bol şekilde mevcut.
Aynen.
Buradan sim kartı sökmek için bir şey çıkıyor. Apple yazıları falan filan standart şeyler.
Nasıl bir şey? Sen al şunu.
Koy bakalım yan yana.
Al şunu sen. Al al.
Koy bakalım yan yana. Açtı mı telefonu?
İstemiyorum. Açtım.
Evet telefonu açtık.
Şöyle. Ay aman dikkat.
Evet arkadaşlar boyut farkında aslında çok büyük bir fark yok aslında ama
Şöyle. Nasıl yok?
ne bileyim çok
Baksana şu bu kocaman, bu minicik kalıyor yanı babacığım.
elimden düşüyordu.
Baba dikkat et. <laughs> Sakin ol.
Allah. Evet arkadaşlar siyah grafiti siyah mı diyorlar ne galiba o renk bu.
Çok güzel duruyor ama çok cix.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yan yana koy bakayım. Bu mu bu mu?
Şimdi şöyle koyayım. Benim telefonum ya.
Evet daha önce de arkadaşlar 12 Pro Max vardı.
Vallahi benim telefonum.
Onu da istememiştin zaten sen.
Ya gerçekten kontrol etmesi çok zor.
Ama sen bana 13 Pro Max al dedin.
Ben 13 Pro istedim babacığım. Sen yanlış duymuşsun. Vallahi ben 13 Pro istedim. İki tane maksimum iki tane var orada.
Arkadaşlar çiziyi görüyor musunuz? Allah aşkına.
Ya iki tane var orada, iki tane var.
Yemin ederim, yemin ederim şeye benziyor ya. Zımpara makinesi üzerine zımparalamışsınız gibi.
İki tane var baba, abartmayalım ya. Vallahi abartıyorsun şu an.
Evet Melike'ye böyle bir şaka yaptık arkadaşlar. Böyle kışkırtma yaptık. Şaka kışkırtma artık gerçek ne diyor? Beğendiniz beğenmediniz mi? Şöyle videoya güzel bir like alalım. Melike'ye yeni telefonu hayırlı olsun diyorum.
Al senin. Teşekkürler.
Kullanmazsam benim olur. Bu arada bir videomuz daha olacak arkadaşlar. Melike'nin geçen doğum günü olmuştu. Doğum günü hediyeleri vardı.
Aynen.
Bunları açamadık sizlere.
Geç gelen doğum günü sürpriz hediyelerim diye.
Onların açılım videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet ama Melike bilmiyor şu anda arkadaşlar.
Çok güzel. Aynen.
Ben de hediye olduğunu biliyor ama ne olduğunu bilmiyor. Onları da bundan sonraki videolarda açacağız. Güzel bir like bekliyoruz.
Çok heyecanlıyım gerçekten. Bu kadar aksiyon yaşatmana gerçekten gerek yoktu bu telefon için ama yine de çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın ve güzel bir like bekliyoruz.
Görüşürüz.